Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar altı yüz altmış dokuzuncu bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Aylin yaralı olarak hastaneye kaldırılır. Bu durumdan en çok etkilenen elbette Hakan olacaktır. Serra ve Şadi arkalarında bıraktıkları parayı tekrar ele geçirmek için ekibimizle kıran kırana bir çatışmaya girerler. Bu onların son çırpınışları olacaktır. Fidye istemek için yabancı uyruklu vatandaşları kaçıran çeteyi bulmak için Rus polisi, ekibimizden yardım ister. Eşine şiddet gösteren bir adamı etkisiz hale getirmek isteyen Fırat yaralanır. Hastanede ifadesini almaya gelen Seval komiserden çok etkilenmiştir. on yedi yaşındaki Eda Nur'un cesedi çöpte bulunur. Ekibimiz konuyu araştırdıkça kan dondurucu gerçeklerle karşı karşıya kalacaktır. Bu sırada yeni bir düşman İstanbul'u kana bulmak için planlarını hızlandırır. Rıza ve ekibi, zamanla kıran kırana bir mücadeleye girişecektir. Yarınki yeni bölümde Mehmet Seval'i kıskanacak ve bu bölümde aralarında yakınlaşma olacak. Yarınki bölümde Ünal mesleğe geri dönme ihtimali var. Bu bölüm dönmezse ben yakında döneceğini düşünüyorum. Siz Ünal'ı seviyor musunuz? Yoruma yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.